Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yarışçı tırtıl deneyini yapacağız. Bu deney için malzemeler sadece kağıt ve makas ve bir pipet. Şimdi burada da örneklerimiz var. Önceden yaptık. Böyle olacak arkadaşlar. Şimdi ilk başta yapmak için böyle bir kağıt ya da renkte olabilir, beyaz olabilir, istediğiniz bir kağıt arkadaşlar. Bunu katlayacaksınız düz bir şekilde. Düz bir şekilde katlıyorsunuz. Sonra makasla bu parçasını ayıracağız. Sadece o parçasına ihtiyacımız var. Ayırıyoruz. Ayırdık. Şimdi buna ihtiyaç yok. Şimdi arkadaşlar bu ayırdığımız parçayı şöyle dikkatlice katlıyoruz. Tam hizasında. Katlıyoruz. Sonra açıyoruz. Ve şu katladığımız noktaya kadar burayı katlıyoruz. Sonra diğer tarafı da katladık. Şimdi arkadaşlar bir kere daha şöyle şuraya kadar, yine önceden katladığımız yere kadar ikisini de katlıyoruz. Katladık. Şimdi en son böyle ortadan, evet, böyle bir şey olacak. Şimdi makas. Şimdi bu kenarlarını güzel görünmesi için kesiyoruz.
Kestik. Şimdi arkadaşlar açacağız ve onlar gibi olacak. Açıyoruz. Son, son olarak süslemeler kalacak. Evet arkadaşlar, şimdi süslemeleri istediğiniz renkte yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben şuraya bir göz, göz, ağız, tamam. Şimdi arkadaşlar e, hatta şuraları da süsleyelim. Oraları da süsleyebiliriz. Evet. Şimdi aynı onlar gibi oldu. Şimdi arkadaşlar bunu bitirdikten sonra bir iki tane yapıp yani bununla arkadaşlarınızla yarış yapabilirsiniz. Şimdi böyle geliyorsunuz, tamam mı? Pipet işte burada ihtiyaç olacak pipete. Şimdi makası çekelim. Arkadaşlar şimdi bakın. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlarınızla iki kişi ya da bilmiyorum istediğiniz kadar kişiyle böyle e, yarış yapabilirsiniz. O yüzden zaten deneyin adı yarışçı arkadaşlar.